İttihat Terakki, evet geldi. Nihat Ali Bey'in bıraktığı yerden bir soru sorayım. Geldi efendim Rumeli'deki, Balkanlardaki ayrılıkçıları içine aldı. Hatta kabineye aldıkları oldu. Meclis mebusuna aldıkları oldu. Zannetti ki bunlarla beraber böyle bir şeyler yapınca, bunlara bir takım tavizler, hakları vesaire verince oradaki bölücülük faaliyetleri bitecek, milliyetçilik faaliyetleri törpülenecek. Ama ortaya çıktı ki 1815 efendim şart meselesi itibaren başlatılan, Sırp isyanıyla başlatılan milliyetçilik hareketleri verilenlere rağmen durmadı, susmadı ve tekrar İttihat Terakki o verdiklerini almaya çalıştı. Ama bir müddet sonra gördü ki kabineye aldığı bakanlar bile o ayrılıkçı örgütlerin başında karşısında muharip bir güç olarak çıkmaya başladı. Oradan hareketle son görüşmeler, Oslo içerisindeydiniz biliyorsunuz, sonraki görüşmeler vesaire. Evet, Türkiye nereye gidiyor sahiden bunlardan sonuç alınır mı, alınmaz mı? Bir de şunu söyleyeyim. Bu Diyarbakır Belediye Başkanı bundan 2 sene önce bir şeyler söylemeye çalışmıştı. Demokratik, demokratik falan bir şey. Adadan hemen bir şey geldi. Onu tekzip. Aynen ifade şuydu. Ulan zirzop. Ulan zirzop. Sen kendini ne zannediyorsun? Orada nasıl duruyorsun? Kimin sayesinde duruyorsun sen orada? Kandil'dekiler olmasa sen orada kaç gün durabilirsin? Ve sıfatı zirzoptu. Şimdi bütün bunların muvacehesinde, şimdi böyle bir güç, böyle bir algı olan bir şey. Bu işten vazgeçer mi, bırakır mı, bırakmaz mı? Neler oluyor, neler bitiyor? Evet şöyle, evet biraz bizi heyecanlandır.
Evet. Çok heyecanlı oldum. Aklı selimle hareket etmek daha iyi.
Evet. Ama şimdi son gelişmeler var ya, herkes heyecanla takip ediyor.
Şimdi şöyle, aslında Nihat Ali Bey çok güzel özetledi. Reçeteler aslında belli. Ama o reçetelerden uyguladığımızda hastada sonuç alınacak mı alınmayacak mı? Sorun bu. Bu şu ana kadarki denenen dünyadaki örneklerine, bu tür hareketlere baktığımızda yani en amiyane ifadeyle şunu söylememiz lazım. Cin şişeden çıktı. Cinin kapağını kim açtı? Ha bu tartışılır. Hangi koşullar açtı? Yani özellikle şöyle bir sorun var Türkiye'de. Yani son özellikle 93, 94, 95 yılları o dönemlerde ben terör meselesinin bu kadar etnik milliyetçiliği körüklemesi anlamında bizim 90'lı yıllarda yapmış olduğumuz yanlış uygulamaların çok büyük vebali olduğunu düşünüyorum. Tabiri caizse bir hikaye vardır, onu anlatırım hep. Lokantanın kapısına yazmışlar. Ye iç, torunun ödesin. Ne güzel demiş ya, girelim 3-5 kişi girmişler, çıkarken uzatmışlar bir faturayı. Bu da ne demiş? Senin dedenin faturası demiş. Şimdi biz terör meselesinde veya Kürt meselesinde dersek diyelim, dedelerimizin veya işte o yıllarda yapılan hataların bedelini ödüyoruz. Bu yönetilmesi gereken süreçlerdi ama ortak akılla, aklı selimle ve gerçekten bir devlet aklıyla hareket edilmediğinden dolayı, mesela 90'lı yıllarda ne yapıldı en basitinden? Sivil siyaset veya sivil düşünce hiçbir zaman bu işin bir tarafında olmadı. Her şeyi askere havale ettik. Asker de doğal olarak Nasıl yetiştiyse o şekilde mücadele etti. Ne yaptı asker? Girdi. Dağdan, işte Tunceli'den girdi. Efendim vay süpürme harekatı. Önüne ne çıkarsa. Terörist mi? Değil mi? Orada gerçekten teröriste destek mi veriyor bu insan? Veya zorunlu olarak destek mi vermiş? Yıllarca biz bu uygulamalara devam ettik. Ne oldu? Her vurduğumuzda Öcalan'ın stratejisi neydi? Her evden bir tane ölü çıkarsa biz o evi kazanmış oluruz. Ve biz bunu büyüttük. Vurdukça büyüttük. Eğer 90'lı yıllarda bu kadar sert müdahalelerle çözüm aranmamış olsaydı veya bir şekilde demokratikleşme ise, insan hakları ise bu konudaki yapılacak olan çalışmalar o dönem atılabilseydi çok daha farklı olurdu. Ama bu süreçte siyasi iradeyle güvenlik güçleri arasında bir uyum veya sivil irade, bu şu andaki hükümet olur, daha önceki hükümet olur, hangi hükümet olursa olsun sivil iradeden bahsediyorum. Eğer süreçlerin içinde olabilselerdi ve onun dışındaki işte biraz önce söylemiş olduğum PKK çalışmak YÖK tarafından bu insanın evladı akademisyenlere yasaklanmamış olsaydı o zaman çok daha farklı yere gelirdik. Ama şu anda artık ben İzmirliyim, tavla oynamayı da severiz. Güzel bir laf vardır bizde. Zar elden çıkınca merem anlatırsın derler. Şu anda zar elden çıktı. Öyle bir gerçeklik var. Ha bunu durdurabilir miyiz? Nereden? Yani kangren gibi. Ya parmak mı kesilecek, ayak mı kesilecek, diz mi kesilecek, bacak mı kesilecek? Şu anda bir yerden kesmeden bu işi nasıl yapabiliriz derseniz yani biraz hokkabazlık gerekecek bu aşamadan sonra. Yani etnik milliyetçiliğin bu kadar uyandırıldığı bir ortamdan sonra işte Orta Doğu konjonktürünü konuştuk, işte Suriye konjonktürünü konuştuk. Mesela bir PKK ile bir tartışmaya girdim ben. Silvan dedik Oslo sürecini ben desteklemedim. Başından itibaren yazılarımda da konuşmalarımda onu da söyleyeceğim nedenlerini. Oslo sürecini dedim niye yıktınız? Bak hükümet, devlet bu kadar adım atıyor. İsrail'de bir akademisyen, bir PKK'lı bana şunu dedi. Biz dedi Suriye'de PYD üzerinden özel bir yapı oluşturacağız. Ondan sonra Kuzey Irak, Kuzey Suriye örneğinden sonra Türkiye ile yeniden müzakereye oturacağız. Silvan bu işin mazeretidir dedi. Ben bunu CNN'de bir yayında söyledim. Ertesi gün Karayılan kendi sitelerinden cevap verdi bana. Yok böyle bir şey diye. Ondan sonra da o çocuk bir daha benimle temasa geçmiyor PKK'lı. İşte böyle bir stratejik akılla hareket ediyorlar. Ve PKK'nın arkasında stratejik akıl olarak Batı vardır. Bir boyutuyla Amerika vardır. Yereldekiler lojistik sağlar. Nihat Hocam bunları çok daha detayını bilir.
Ama pkk bir boyutuyla monolitik bir yapıda değildir. Nedim Hocam biraz önce söyledi. PKK'nın içinde bir grup vardır. İdeolojik pkk olarak ben bir boyutuyla adlandırıyorum bunları. Bu insanlar, Öcalan bunlar için bir liderdir. Siyasi lider, hatta kendilerine göre maddi, manevi ve ruhani liderdir. Öcalan'ı dinler. Sevelim, sevmeyelim. Benimseyelim, benimsemeyelim. Nasıl bizim bir davamız varsa o da kendilerince bir davaları var ve o adama inanıyorlar. Sen bununla görüşüyorsun. Ama pkk sadece bu değil. Kürt halkı üzerinde, özellikle sempatizan kitle üzerinde bunun, Öcalan'ın ve bu ideolojik PKK'nın çok ciddi etkisi vardır. Ama ikinci grup pkk, konuşulan şeyi ben biraz belki akademik olarak şematize ediyorum. İkinci grup pkk, birinci grup ideolojik PKK'dır. İkinci grup pkk, mafyatik PKK'dır veya rantiyeci PKK'dır. Mafyatik pkk dediğinizde yıllar içinde her türlü terör örgütlerinde olduğu gibi gidin Kolombiya'ya, oradakiler kokain ticareti yapar, bizimkiler de eroin yapar. Onun dışında her türlü kaçakçılığa, sigara, akaryakıt, şu bu ne derseniz deyin, hepsini yapar. Ve yıllar içinde elde edilen büyük bir ekonomik gelir vardır. Bu ekonomik gelir sadece örgütün ihtiyaçları için harcanmaz, yavaş yavaş orada bireysel çıkarlar için o mafyatik yapılanma dönüşmeye başlar. Hepsi için söylemiyorum, bir grup için. Ve işte en son Avrupa'daki çatışmaların nedenlerinden birisi olarak da bu olasılık gittikçe güçleniyor. O sakinelerin öldürülmesi meselesiyle ilgili olarak. Dolayısıyla bu ikinci grup PKK'yı siz nasıl dizginleyeceksiniz? Görüşmeler marifetiyle bunlar silah bırakacak mı? Bu çıkarı, yani pkk bitse bile Güneydoğu'da bu ideolojik kisveye bölünmüş çıkar amaçlı suç örgütleri faaliyetine devam edecektir. Ama ne olacaktır? Küçülecektir. Marjinal hale gelecektir. Üçüncü grup ise taşeron pkk diyoruz. İran'ından Suriye'sine, Amerika'sına, İsrail'ine, Almanya'sına, Yunanistan'a, bütün Avrupa devletleri, İngiltere'sine hepsinin yıllar içinde bu örgütün içinde besleyip büyüttüğü elemanları var. Şimdi bu ülkeler için PKK'nın son kullanma tarihi bitti mi? Son kullanma tarihi bitmediyse, kardeşim siz Türk hükümetiyle anlaşacaksınız, silah bırakacaksınız. Ben seni niye yıllarca besledim? Benim senin üzerinden Türkiye'yle bir hesabım var, bunu görüyorum ben. Seni çok sevdiğimden değil. Şimdi bu görüşme trafiğinde önce bunu söyleyelim. Yani bundan sonra Oslo'da veya şu andaki yeni süreçte çözüme ulaşılabilse bile bu süreçte her şeyiyle pkk bitecek demek veya oradaki silahlı hareket bitecek demek çok rasyonel değil. Mutlaka o yapı kriminolojide çok temel bir kural vardır. Suçlar fırsatları takip eder. Siz Güneydoğu sınırınızı koruyamıyorsanız, delik deşikse, her gece Hakkari'den 1500 tane katır geçiyorsa, hala geçiyor bakın.
Orada işte silah orada efendim sigaranın paketi 1,5 lira, Türkiye'de 10 lirada ise bu kaçakçılık olur. Bundan da birileri rant sağlar. Sadece Van'da bir aşiret yıllık 2 milyar dolarlık kaçakçılığı organize ediyor. Şimdi sadece olayı 2 milyar dolar bakın. PKK ile o da ne yapıyor? Para şeyini veriyor, payını veriyor. Şimdi buradaki bu illegal yapılanmaları ve maalesef 30-40 yıl içinde yozlaşmış bir toplum var. Suça bulaştırılmış, suça alışılmış, bedavacılığa alıştırılmış, sosyal anlamda Nihat Hocam'ın söylediği gibi tamir edilmesi gereken ve terbiye edilmesi gereken, yaralarının sarılması gereken bir toplumdan bahsediyoruz. Dolayısıyla biz bu süreci bitirsek bile bunun iz düşümleri ideolojik olarak bakmıyorum. Sosyal olarak yapılması gereken ciddi bir süreç var. Ama bu süreçte ne oluyor? Şimdi Oslo görüşmelerinde en büyük açmaz. Benim başından itibaren karşı çıkmamın sebeplerinden birisi şudur. Arkadaş bu bizim sorunumuz. Doğrusu yanlışıyla, milliyetçisiyle, solcusuyla, sağcısıyla, İslamcısıyla biz bu ülkede bunu konuşur, Kürdüyle, Türküyle çözeriz ve çözmemiz gerekiyor. Bizim artık Türkiye'nin aklı, Türkiye'de yaşayan insanların aklı buna çözüm üretebilecek kapasitede ve demokratik olgunluğu da. Bakın biz burada Nihat Hocam şimdi başta haklı olarak böyle bir topluluğa konuşurken ya acaba rahatsız olurlar mı endişesiyle konuşuyor. Ve hiç de toplumda bir endişe en azından konuştuğumuzda, açıkladığımızda bu gerçekliği tartışabiliyoruz. Oslo sürecinde hakem devlet kim? İngiltere. Ya arkadaş zaten bu sorunun kaynağı bu ülke. Onun istihbarat örgütleri. İngiltere senin neyini çözecek burada? Avrupa ülkeleri, Fransa senin neyini çözecek? Yıllarca bunu besleyenler bunlar değil mi? Yani ben Batı karşıtlığı üzerinden bir söylem geliştirmiyorum. Realite olarak söylüyorum. Amerika işine gelmediği zaman PKK'yı kullanır. İsrail her zaman kullanır. İran her zaman kullandı, bundan sonra da kullanır.